Altılı Masa seçim tarihi belli olmadan adaylarını açıklamayacaklarını duyurmuştu, hatırlayacaksınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 14 Mayıs mesajıyla birlikte şimdi tabii tüm gözler Millet İttifakı'na çevrildi. Öne çıkan isim Kılıçdaroğlu ise aday olabilmek için bu kez de Avrupa Birliği temsilcilerinden destek arıyor. Büyükelçilerle akşam yemeğinde buluştu CHP Genel Başkanı. "Yanımda durursanız seçimi kazanırım" mesajı verdi. Ancak masanın diğer bileşenleri hala Kılıçdaroğlu'yla fikir birliğine varabilmiş değil.
Sayın Genel Başkan.
Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez.
Pardon, ne yapıyorsunuz Sayın Genel Başkan?
Adaylığını ilan etmekle kalmadı, ittifak ortaklarına da açık mesaj gönderdi.
Gelsin görelim.
Masadaki küçük partilerden sanki sözleşmiş gibi peş peşe adaylık açıklamaları gelince Kemal Kılıçdaroğlu çok net bir açıklama yaptı. Adaylıktan dönmem dedi.
Gayet iyi yaparız, hiç sorun yok orada yani.
Gültekin Uysal aday olursa elbette açık ara seçilir. Çok da rahat seçilir.
Ahmet Davutoğlu Cumhurbaşkanı karşısında kazanacak bir aday.
Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez. Kararımdan dönmedim. Ve artık son aşamaya geldik.
Sadece %1'lik partiler değil, Kılıçdaroğlu'nu asıl düşündüren Meral Akşener'den bir türlü beklediği desteği bulamaması. İşte bu yüzden bir kez daha desteği dışarıda aradı. AB üyesi ülkelerin büyükelçileriyle bir araya geldi. "Yanımda durun, seçimleri kazanırım" mesajı verdi.
Sayın Genel Başkan, pardon, ne yapıyorsunuz Sayın Genel Başkan?
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin meclis grubunu topladı. ATV Haber Kılıçdaroğlu'nun o net açıklamasını sormak istedi. Değil soruyu geçiştirmek, soruya izin bile verilmedi.
Sayın Genel Başkan, pardon, ne yapıyorsunuz Sayın Genel Başkan? Pardon, siz kimsiniz?
Kürsüye çıktığında ise aklında hala Ekrem İmamoğlu olduğunu gösterdi.
Bugün de Ekrem kardeşimin yanında yine biz varız.
Akşener İstanbul'daki seçim afişlerinde de Ekrem İmamoğlu'yla beraber Saraçhane'de çekilmiş fotoğrafını kullanarak Kemal Kılıçdaroğlu'na açık bir mesaj göndermişti zaten.